Efendim Mervelerdeyim hoş geldiniz konuklarım gece yolcuları. Musab'dan konuşurken işte sinirleniyor. Bana dedi ki sen dedi bölümü izliyor musun dedi. Ben de tabii ki izliyorum dedim yani yaptığım şey. Sen izlemiyor musun dedim. İzlemiyorum dedi. Niye dedim komik değil dedi.
Hadi ya.
Yapar.
Baya çat diye
Mesela U-
Yapar. Biz
yapıştırdı komik değil dedi.
Uğur da e, mesela beslediği parçaları dinlemiyor.
ben çıktıktan sonra dinlerim abi. Bana bana haber verin başarılı oldu mu diye. <laughs> Yorganın altında "Ü" diye ağlıyor.
Kaç tıklanmış, kaç tıklanmış.
Bana haber verin. Bana telif metre raporlarını getirin ayol. <laughs> Ben şarkımı e, yani normalde bitirdiğim şarkıda şöyle e, e, tanıtıyorum Edis'i falan. Abi mükemmel bir şarkım var. Öyle bir gazla geliyorum ki içeri. Sonra çal diyor. Abi çalamam. <laughs> Utanırım çalamam.
Şaka.
Şu öbür odada çalayım dinle diyorum.
Şaka
Gerçekten utanıyorum.
Ya yap, yapma diyorum bu kadar arkadaşımız var.
yapıyorsun.
Çocukluktan beri beraberiz yani yanlış anlama.
Yok yok çok utanıyorum.
Abi de koskoca adam senin artık bunu aşman lazım ya.
Çok utanıyorum yapamıyorum.
Çok utandım.
Hala açamadım şeyler.
Siz zaten program yapmışsınız alışıksınız.
Yaptık ha. Evet.
Vallahi alışırız ama tabii bu, bu, bu ortam çok daha güzel bence ya. Şöyle tabii canım ev ortamı çok güzel.
Ya değil mi? Siz TRT değil miydi program?
TRT yaptık. E, o zaman TV8'de de.
Belli canım.
Dünyada ilk defa ilk defa bir müzik grubuna canlı e, e, müzik konuklu <laughs> müzik programı yaptırılır mı abi?
Konuk geliyor biz sunuyoruz yani.
Böyle bir riskli bir şey var mı? Adama Wikipedia'yı arıyorlar. Var mı daha evvelden böyle yapılmış?
İki tane iki orkestra kuruluyor. Ne bileyim işte Hande Yener geliyor bir akşam. Bir gün bir gün manga geliyor bir hafta.
Ha. Hı
Bayağı karşılıklı çalıyorsun, ortak bir şeyler yapıyorsun. Çok çok keyifli ama tabii riskli.
Abi asıl rezillik şurada oluyor. Kulisteyiz. Hepimiz hazırlanıyoruz. Program hazırlanıyoruz. Ya beş tane sunucusu olur mu bir program? Böyle bir rezillik. Herkes bir trip defa. Konuğa şunu soruyorum. Bir çıkıyoruz abi. Hepimiz başka bir telden çalıyoruz. Böyle gıcık bir şey olamaz. <laughs> Gerçekten. Ondan sonra tabii programı ele aldım.
E, normal.
Bir lider lazım dedim arkadaşlar dedim. Bir lider dedim. Edis devam et.
Gördüğünüz gibi.
Edis devam et.
Edit.
Çünkü yukarıdan telefon etti.
Bir lider lazım. Vallahi şahanesiniz ya. 2004 değil mi sizin Unut Beni?
Evet, evet.
Şey 2004 ben lisedeyim. Çok aşığım. Ve 15 tatil gelmiş. Çocuktan ne ses var ne seda. Allah'ım ben evin içinde.
Ama biz şarkıyı çıkardığımızda yanında prospektüs veriyoruz.
Bunalım.
Yani ondan evvel eğer gelip bizden fikir alsaydın <laughs> abi şarkıyı dinledi.
Sen al- albümü alsaydın ya.
<laughs> evet.
Yandım ya sizin yüzünüzden.
Telifimizin yüzde yirmisini <laughs> oradan elde ettik. O kadar çok böyle hikaye duyduk ki,
Böyle.
Çok aynen.
o kadar bak inanamazsın. Ya bizim e, 15 yıl boyunca yani bütün profesyonel albümlerimizi yaptığımız bu 15 yıllık süreç boyunca çocukluğumuz hatta bu demek.
Hı hı.
E, herhalde her türlü hikaye, aşkla ilgili her türlü hikayeyi bizim dışımızda insanlar yaşamış. Bu o kadar güzel bir şey ki. Ama acısıyla tatlısıyla beddualar yedik, küfürler yedik.
Yani şu da var. Mesela o albümde Ölüm de var diye bir şarkı var. Bir gün oturuyoruz işte barda bir yerde sohbet falan biri geldi seni seni.
Aa diye aşağı biri atladı falan öyle hikayeler var.
Ben dedim ki aa işte falan.
Aşağıda çalıyorum camdan.
Hani ne güzel bak işte ta- hayranlarımız geliyor falan filan. Seni hiç sevmiyorum. Çok ağlattın o şarkıyla işte bilmem kimi kaybetmiştin falan.
Evet.
Ay Allah. Hani acısıyla tatlısı.
Ama yapmayın abi. Yapmayın. Ben ölüm de var sonunda gülüm de var. Bir de şey bu yanlış anladığımız şarkılar var ya bak benim bir tanesi o mesela. Ölüm de var sonunda gülüm de var. Diyorum ki gülmek anlamında. Ya bayağı tartışılmış bu. Gülmek anlamındaki Gülüm deniyor.
Lisede olduğumuza emin misiniz? O sırada.
E, e-
Edebiyat, edebiyata ki.
Sizin yok mu ya yanlış anladığınız şarkı?
Var.
Tabii canım.
Edis'in babasının var. İlk önce ondan başlayayım. Bak Edis bu konu...
Babam, babam benim çok yakın kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ocak ayında.
Allah rahmet eylesin.
Ne vardı Uğurcuğum en şey?
Ben sana öylesi tatlı Bilal.
Ben sana öylesi tatlı Bilal, böylesi aşka yasak da mı var? Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunu söylüyor. Biz Uğur'la beraber o zaman ya ne söylüyorsun baba?
Bu konuda liderdi. Yani
Ya.
Mesela yine Aşkın Nur Engin'in parçası vardı. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Ayranmayalım.
ayran mayalım ne ya?
Hayranmayalım.
Yani mayasında ayran var. Vay.
Zirveyi söyleyip burada kapatıyorum. Özel radyolar çıkmış falan işte. Bu da arabada radyo ayarlıyor kendine. Çok iyi bir radyo kanalı buldum falan. Ne buldum? Lambırdan FM. <laughs> Uzun yıllar Lambırdan FM diye çok güldük yani.
Ha, bu arada bizim e, işimize de çok yara işimize de çok yararı olan bir şey bu şarkıları değiştirmek.
Ya ne güzelmiş.
Yani biz yıllardır en büyük oyunlarımızdan biri. Çoğu müzisyen de böyledir. Şarkı sözleriyle ama küfürlü ama küfürsüz ama e, şey stüdyo anı yaparken böyle hep bir isim de takarız.
Stüdyo anında yaparken
Bazı şarkı kendi şarkılarımızla o kadar çok dalga geçeriz ki anlatamam sana.
Ya bir tanesini söylesenize.
Ya yapma.
Ne olur.
eğer, eğer kendi şarkını yaparken orada gırgır şamata onu bir şeyler yazıp gülüyorsan o şarkı kesin bir yere gelir.
Belki birazdan hatırlarım. Çok güzel böyle zorlama yaptığımız şeyler değil de çok kendiliğinden akan spontan işler
Tamam.
Çok çok güzel işler var.
olmuştu. Bütün parçalarımızda yapıyoruz.
Arkadaşlar Mervelerdeyim yalanını biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Ee,
Gerçekten mi?
Bilmiyorum. Vallahi,
Edis hiç bilmez.
Hadi be.
vallahi ben anlatır mısınız?
Siz biliyorsunuz beyefendi.
E, Biliyorum ama sen anlat.
Anlatıyorum. Şimdi Mervelerdeyim kızların uydurduğu bir yalan.
Tamam.
Şu sebeple bu sosyal bir...
İsmi de çok çok iyi bilirsin. Merve. Yani Merve ismi.
Ya biliyorum işte mesela yurttan kız arkadaşımızla beraber biz kaçıyoruz.
Ya da o Merve'lerdeyiz. Meşhur.
Annem Mervelerdeyim diye bağıran
O işte.
O. Bak.
yıllar biz bunu bir çıkaran bizim biz çıkarttık zaten.
Edis çıkardı bunu ya. Merve ismini o buldu ya.
Ya inanmıyorum.
Normalde Pınar'dı o.
Mervelerdeyim yalanı bu anneyi arayıp
Tamam.
Tamam ben başka bir şey zannettim.
güvenli bir ortam biliyorsun sen.
Doğru biliyorum onu yani.
Evet biliyorsun biliyorsun.
Hı.
Ee, şimdi biz de şöyle hareket ettik. Artık yani şu Merveler değil mi? Hakikaten güvenli bir yer olduğu, şöyle eğlenceli bir ortam olduğu belli olsun diye bu programı yaptık.
Hı hı.
Ve biliyorsun anneyi aradın mı Mervelerdeyim diye güvenli tamam kapatıyor.
Güvenli yer burası şu an. Burası güvenli şu an ya.
Geçen bölüm kavga çıktı. <laughs> Anlamadım güvenli derken. Güven ne yapıyoruz arkadaş?
Ben anlatacağım biraz az sonra.
Geldik.
<laughs> Mervelerdeyim neden güvensiz?
Öyle olsa ya Merve'lerde Şöyle ki anneyi aradığında şöyle bir durum oluyor ya. Ha Merve'lerde misin? Tamam kızım güvenli. Kapandı. Biz de diyoruz ki buraya gelen konu efendim eşine, dostuna, annesine bir arasını söylesin Merve'ler. Sizin hanımefendiyi bir arayalım istiyoruz. Öyle yüzük göstermecik değil. Az önce bana böyle yapıyordu bak.
O toplantıyı arayayım ya. Demin konuştuk ama.
Ara ara.
Arayalım abi.
Araya Merve'lerdeyim deyip kapatıyorsun. Hoparlörü alabilir miyiz?
Alırız.
Azıcık telaşlı söyle.
Alo Mineciğim.
Efendim?
Mervelerdeyim.
Neredesin?
Bakalım.
Yüzüne kapat demedim ama hani.
Hayır öyle hani merak etsin öyle anladım olayı ben hani. Dur ara, arar belki bilmiyorum arar arar.
Arar mı? Ay keşke arasa.
Arar ama avukat arar büyük ihtimal. <laughs> Böyle güvenli yer mi olur abi?
Kimleri kimleri boşalttım. Buraya polisler mi dayanmadı kapıya? Analar babalar bizde.
Ali Rıza, Merveler değil. İyi kadındı ben.
Bak bir şey olursa Kapı her zaman açık ya. Ben boşanan çiftleri buraya ağırlayabiliyoruz.
Büyük kadın. Şu espri yapacağız diye koca evliliği bitirdi ya.
Vallahi nasıl gaza geldim ben ya?
Bazen senin bu cesaretine hayranım yani.
Deli cesareti var bende.
Freedom!
Sizde kim arayalı efendim öyle kaçmacık değil. Anne?
Ee, annemi arayamayız. Bu saatte uyanmaz annem. annem. Opera sanatçısı annem.
Anne arıyor. Gerçekten mi?
Hayır. Bak şimdi kimi arıyorum.
Kim arıyorsun? Kim? Emre'yi arıyor. Sesini açar mısın?
Açılışımız oyuncu arkadaş.
Uğur küfür etmesin.
Sen biraz uzat hemen.
Ya bizi kimse sevmiyor ki.
Açmaz ki hayatta açmaz. 12.44.
Efendim?
Emre'cim ne yapıyorsun?
Ha canım. Ne yapayım incideyiz şimdi yemek yiyeceğiz.
İyi ben Mervelerdeyim beni merak etmeyin tamam mı?
Alo.
Ben Mervelerdeyim beni merak etmeyin tamam mı dedim.
Hangi Merve'lerde?
Ya sen hangi Merve kaç hangisini sana ne lazım?
Ama ben detay öğrenmek istiyorum. Hayatımda bir sürü Merve var.
<laughs> Tamam. Ben bir tane en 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 güvenilir olanındayım. En güzeli, en kraliçesi, en
Arkadan Mesut Uyanık arıyor. Bir şeyler mi karıştırıyorsunuz ben anlamadım.
M- Mesut'tayım deseydim Mesut'tayım derdim Merve'deyim. Tamam görüşürüz. Beni merak etme diye aradım. Bye.
Ya bir şey söyleyeceğim ya ben sokmam.
Bye.
Dur dur geliyorum.
Ya.
Bye. Ben de geleyim diyecek.
Ama bunlar tehlikeli ekip.
Şimdi bak erkek arkadaşı ararsan yüzde yüz ben bunu da size söyleyeyim. Bu da içten bir cevap olsun. Merve'lerdeyim dediğinde tamam abi hemen geliyorum der. Erkek.
Şimdi evli barklı adam var yanımızda bu muhabbetlere çok girmeyelim.
Fakat gerçekten hala telefon gelmediğine göre
Hayır hayır girip de toplantıya girdi.
Gelmedi. Bence avukatlarda şu an.
O yüzden yoksa ya yo, ne?
bence şöyle oldu Merve'den.
Neredesin?
Neredeysen nerede? <laughs> Telefon esnasında, şey, toplantı esnasında yapılacak iş mi lan bu değil mi?
Toplantı olması da başka olurdu arardı. Ne diyorsun neredesin?
Tabii tabii.
Hadi be.
Arar
Arar mıydı
Tabii tabii
tabii.
gerçekten?
tabii canım. Şaşırdı çünkü neredesin ne oldu falan.
Var mı böyle bir kıskançlık hikayesi? Çünkü bak siz şimdi kaç 2004'ten beri mi aktif
Yok be ya.
Hı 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 hı.
olarak
Evet.
Ne derler ona? Profesyonel kariyer
Profesör.
profesyonel?
2010 ondan önce var.
Ama 93'te kuruluyor galiba değil mi grup?
Çok, yani çok çocukken oraya Tabii canım ya o ya onunla anlattıkları 93 falan değil.
Oğlum siz kaç yaşındasınız ya 93?
Onlar hikaye internet.
Yani Ha yani
Bizim e, mahalle dostluğumuz var. Aslında biz çok e, daha erken yaşlar çocukken bir araya gelmiş müzik yapmaya
Eski arkadaş. Çocukluktan beri arkadaşız.
evet.
çalışan adamları. Sonra biz aynı okulu kazandık. E,
He.
Üniversitede beraberdik.
üniversitede.
Hı hı.
Edis Kabataş mezunudur. Hani aynı yerde e, okumadık lisede ama makine mühendisi e, okuduk Edirne'de. E, orada e, grup ilk defa profesyonel üretimler için yola çıktı aslında.
Hı hı.
Ya biz diyebiliriz ki 97'ler 98'ler bizim fikir yürütmeye başladığımız zaman.
2004'te de Unut Beni çıkarttık. Yani 15 yıllık bir şey var ama yani 20 yıllık bir mazisi var
Hı hı.
Ama 4-10 yani 4-10'u geldik artık.
ekibin.
Yani sen lisedeyken seni ağlattığımıza göre bir şeyler olmuş.
Evet. Bir de dayımın şeyinde dinliyorduk sürekli. Böyle kocaman bir bildiniz mi o müzik setini? Üstünde, üstünde ya anlatıyorum size dur.
Nereden bilelim ya biz?
Pikabı da vardı.
Üstünde pikabı var, kocaman müzik seti, kasetler falan.
Var var evet. Üst katlı katlı olan ha.
Ha, katlı katlı olanlar. Dayım da Müslümcüdür. Sizi de galiba seviyorlar.
Aa, Müslüm'le ilgili de tabii. Ay bir de bir projemiz var bizim.
Evet, biliyoruz biliyoruz. Projeniz var, haberim var. Biraz Müslüm, hadi açmışken Müslüm'ü konuşalım sonra geri dönerim oraya ben.
Hı hı.
Valla e, Baba Şarkılar diye bir proje yaptık.
Hı hı.
Baba Şarkılar'da gece yolcuları yıllardan beri bir sürü şarkı, kendi konserlerinde sevdiği şarkıları çalıyor. Bazı şarkılar için de hep çok basitçe anlatayım Burak.
Hı hı.
Bugünler çok anlatıyoruz ama şey ne derler?
Hı hı tabii tabii.
E, ya keşke bu parça bizim parça olsa. Ne kadar güzel dediğimiz ya da bizim
Hmm.
Dayın mıydı Müslümcü?
Evet dayım
bizim
Dayı, ha.
dayım.
tarzımız Tabii ya da bizim tarzımıza uygun olmasa bile ya bu parça ne kadar güzel kendi dalında dediğimiz
Mesela dayının kesinlikle sevdiği parçalar değil mi?
Hı hı.
parçalar bizim için baba baba şarkılar. Dedik ki biz bunu nasıl sahneleyebiliriz, ne yapabiliriz? Ya dedik ki sanatçı bazında bunu yapalım. Ve Müslüm Gürses'le başladık. Yani Sezen Aksu olabilirdi, Kayahan olabilirdi yani konsept olarak.
Ah ne güzel olmuş. Hı hı.
E, e, Müslüm Gürses'le çok çok güzel oldu.
Olmaz mı ya?
Çünkü e, Müslüm Gürses'in iki dönemi var. İşte bu Neredesin Firuze filminden itibaren işte Murathan Mungan'la beraber yaptığı o sandık albümü olsun,
Evet.
Hı hı.
Aşk Tesadüfleri Sever vesaire.
İnanılmaz bir...
E, yeni neslin de başka türlü tanıdığı ve ondan evvel de daha arabesk, daha böyle dip dalganın olduğu bir dönemi var.
Hı hı. Evet.
Biz ikisinin karışımı bir repertuar hazırlayarak içinde dansöz var, dansçı, ne bileyim o dönemleri anlatan
Şahane olmuş.
Sahne tasarımı falan da var.
kıyafetler var.
Yani çok ciddi bir iş o.
Çok böyle bir Broadway işi gibi oldu. Bir iki, iki konser oldu.
Hı hı.
İnşallah olacak yine bekleriz, davet ederiz yani.
Ay çok sevinirim. Çok sevinirim.
Hı hı.
Lütfen beni davet edin.
Evet dayına dönelim tekrar.
Dayım işte dayım da böyle Müslümcü tamam mı? <laughs> Böyle Müslüm albümleri var yani bir anda ben gece yolcuları dinliyorum. Sonra bir anda Müslüm takılıyor falan. Öldüreceğim kendimi yani.
Çöl kumu gibi bir gevşe, bir Ama seni sen yapmış bunlar bak.
<laughs> Evet yani daha ne kadar acı çekebilirim.
Şu anki senin o dirençli halin. Ben sana söyledim.
Tabii oyuncu olduğu için oradan çok çok beslendi.
Keşfettim yani. Tabii.
Mesela ben oyuncu olarak hep metroya biniyorum. İnsanları ta- pardon <laughs> pardon. ben metroya o yüzden biniyorum.
Ben hep metrodayım.
Beslenirim. Ulan ulan ne
Edo, Edo, Edo senin oyunculara karşı böyle bir şeyin var. Hiç iyi güvenmiyorsun herhalde oyunculara.
ya, ya benim oy- oyuncularla ne işim olabilir abi?
Burada e, yayından önce yani çekimden önce <laughs> bir oyunculuk muhabbeti yapılırken Edis'in de bir oyuncu hanımefendiyle zamanında şu anda evli çok da mutlu bir evliliği
Zamanında.
Çok eski zaman.
vardı az önce. <laughs> bir tane oyuncu sevgilisi vardı senin eskiden.
Evet.
E, diyor ki hayatımın en kötü dönemleriydi dedi. Yalan mı?
Evet.
Tabii canım çektiğim hiçbir şeyden çekmiyor çünkü her şey rolmüş, her şey numaraymış yani. Tabii canım ya, bak gerçekten benim için öyle bir
Gerçekten mi ya?
Bak şu an, yapma şu anda da yapıyorsun bak.
şey oldu ya. Uğurcuğum bir şey söyleyeyim. Sen de oyuncu arkadaşların olmuştur.
E, az önce oyuncu
Olmaz olur mu? Biraz evvel kendisini aradım gördünüz.
Çok nasıl abi yani?
Çok yalancılar abi, çok yalancı.
Çok yalan.
Ama yalanı sanata çeviriyorlar.
Da o
Ben her zaman öyle söylerim. Yalanı sanata çeviren markası. Bak, Mazhar abi bir şey söylemişti şarkılarla ilgili. Yanmasak yandık demeyiz.
Yandım şarkı seçilmiş ya.
Ee,
Yani.
Ah be.
biz ya, yandık mı yaparız?
Yalandan değil yani.
Biz yanmadan yapmayız.
Yalandan değil yani. Yani uyuyordum uyuyorum günler çabuk geçsin diye.
Geçmesi gerekiyor.
Hala.
Hala
Ne soracağım hiç buna bile bakmadım yani. Ne güzel konu olmuş.
bir şey de yok zaten orada görüyoruz. Bizi kandırmayalım.
Var. Var. <laughs> Aa şey çok seviyorum. Ha kıskançlık konuşacaktık. Sizin çıktığınız dönemde Instagram yoktu ya.
Evet.
Hani DM yoktu tabii o zaman.
Evet.
Ee,
Başka şeyler vardı ama yani DM yok.
var var canım.
ya ben şey okudum. Ekşi'de böyle.
Şimdi abartmayalım. Biz de taş tabletler dönemindeyiz.
Yok canım yok.
Sizi hemen tekrar anlatıyorum.
yok yok. Hayır hayır.
İnternetin çıktığı dakikada o 56K bağlantı diye bağlandığı dakikada biz oradaydık.
Biz oradaydık zaten canım.
Ya internet çocuğu biziz. Şimdi size anlatayım.
Buyurun.
Ee, ne, ne yoktu ki? Ee, mesela bugün bile hala devrede olan bütün mesajlaşma programlarının ataları, MSN, ICQ bilmem ne bunların hepsini biz kullanıyorduk çok çatır çatır hem de.
Evet.
Onların hep DM şeyi olmuştur.
Facebook zaten.
Ya.
İnsanlara DM özelliğini <laughs> alın insanlardan orada sosyal hayat biter. Bak bütün programlara mesajlaşma özelliği geldiği dakikadan itibaren her program aynı zamanda bir evlilik programına dönmüştür. <laughs> Twitter, Instagram ve Facebook bambaşka karakterde 3 uygulama.
Hı hı.
Ve gerçekten buranın insanları var.
Hı hı.
Burada uzun zamandır oturanlar var. Mesela ben eski bir Twitter'cıyım. Yani Twitter'da e, orada oturuyoruz abi. Oranın kuralları var.
Hı hı.
Instagram'ın kendisinin şu an oluşturduğu bir takım kurallar var. O yüzden DM'ler bile farklı.
Evet.
Mesela Twitter daha keskin bir yer. Keskindir. Yani size gelen DM mesajı bile böyle hani çok beklemediğiniz, <laughs> çok Avrupa'yı olabilir burada. Hani ucuna böyle e, resimlerle falan bezenmiş güzel şeyler gelebilir ama şey yani Instagram'da e, zarf atarlar ilk önce.
Instagram'da kalp gönderiyor. Hikaye.
Yani hesabı buradayım haberim var.
Ha, adam her şeyi çözmüş. Bak, burayı iyi dinleyin.
YouTube, YouTube YouTube'la ilgilenmedim ama YouTube, yani YouTube beni çok güldü.
Sen var ya.
Ben YouTube hayatım boyunca e, ne derler kendimi rahatlattığım çok güzel bir mecra. Bu arada içinde olman da süper.
Ha ne güzelmiş.
Biz de içindeyiz. E, içinde olmamız da şarkılarımızda e, olmamız da süper ama YouTube gerçekten özel bir mecra.
Evet. Hı hı.
Hele hele bizim gibi müziğin şu an çok değişime uğradığı bir dönemde bütün kendimizi paylaşabildiğimiz en e, main e, mecra ve orada çok eğleniyorum. Bir 4-5 yıl evveline kadar gerçekten bir çöplük gibiydi. Mad Max ortamı gibiydi. Şimdi bu telif e, daha derli toplu.
Daha derli toplu.
İnsanlar biraz daha ne yapacaklarını anlamaya başladılar.
Hı hı.
Ekipmanlar gelişti. Birazcık daha e, viral gibi görünen ama profesyonel işler çekebiliyorlar. Bu da güzel.
Evet.
Çünkü insanlar artık hani şeyi istemiyorlar.
Kaliteli içerik üretiyorlar.
O kedili videoların tadında çok çöp görüntüleri de görmek istemiyorlar.
Hı hı.
YouTube'un da bir evet aynen.
Evet, biraz daha profesyonel bir yere geçmeye başladı.
Bir kalitesi olsun istiyorlar ama şey de olmasın istiyorlar.
Ama görüyorsun.
<laughs> falan diye.
Bak profesyonel bir ekip.
Ama siz çok büyük bir burada çok büyük bir yatırım var.
700 kişi. Büyük salon.
Büyük yatırım var burada yani.
Tabii ışıkları görüyorsun.
Bina sizin.
Hocam sadece şu kütüphaneyi ben almaya kalksam Ikea'dan alamam yani.
Tabii abi.
Tabii tabii İskenderiye'den gelmiş abi.
Yo. Bir de bu şeyi asla kuramıyorsun ya bunları.
Ya biz kuruyoruz ya.
Hı hı.
Biz mühendislik okuduğumuz için onları.
Aa doğru.
Keşke kurmasak.
Lazımsa alo de.
Söyledin ya şimdi.
Ay eve yeni geçtim tüh.
Lazımsa alo de.
Tamam. Ya, ev taşıyacağım ben yine galiba.
Kamyonla gel, Doblo'yla gel.
Benim çünkü mühendis mühendis arkadaşlarım vardı ve ben ta- sözelci olduğum için asla anlamıyorum.
Tesisat.
Mesela e, diyelim ki elektrik elektronik okuyor.
Bu sözelcilik de ne güzel yalan.
E, ben sözel
Yemek var, tabak var. Sözelciyim abi ben yapamam falan.
bu askerlik olayı gibi. Askerlikte var ya işte komutan geliyor.
Hı hı.
Diyor "E, aranızda elektrik mühendisi var mı falan.
Hı hı.
Elektrik mühendisi arkadaş kalkıyor benim komutanım işte emniyet komutanı falan. Bu diyor işte uzaktan kumanda sana zimmetli. Açıp kapatıyorsun. Bu kadar olay bu işte.
Sizin üniversitedeyken bayağı böyle bir şey parlak bir hayatınız varmış efendim. Edirne sizi çok biliyor Trakya.
Çok, çok var. Var. Ya bir kere Edirne Yani okumak için harika bir yer. Yani e, bir
Öyleymiş.
Hala da öyle yani hep hep öyle oldu
hala da öyle.
Hı hı.
yani.
Tabii, tabii biraz şöyle değişti.
Benim de çok orada arkadaşlarım var.
Bir, e, bu özel üniversiteler açıldıktan sonra şehrini tercih etmeye başladı insanlar. O yüzden o kozmopolitlik gitti. Çünkü
Ben mesela üniversitede bütün dünyam oluştu yani oyunculuk, oluştu.
Bizim de öyle, bizim de öyle. Ya şimdi bütün koskoca grubun kariyeri burada oluştu.
Sizin de öyle işte mevzu oradan çıkıyor.
Ya şöyle düşünün, sizi dinleyen birileri olmadıktan sonra, sizi motive edecek bir şeyler olmadıktan sonra siz o kadar genç çocuklar kendi şarkısını yapsa ne olur?
Hı hı.
İstanbul'a geldik, koca...
Hayır, söyleyecek şeylerini de orada yaşayarak kazanıyorsun.
Biz İstanbul çocuğuz zaten. Biz İstanbul'da albüm yapmanın ne kadar zor olduğunu biliyorduk ama nasıl büyük bir gaz vermişse bile e, bize o üniversite hayatı ve o Trakya çevresi yani bizi şey görüyorlardı yani şehrimizin e, medarı iftiharları
Evet evet.
Hafta sonları İstanbul'a geliyoruz, Taksim'de çalıyoruz o dönem böyle çok.
yani biz Trakya'nın çok çok e, desteğini gördük ama Trakya insanının gördük. Yani uzun köprüsünden e, <laughs> işte baba eskisine, Kırklareli'sine her yer bizim için hala hala kendi topraklarımız.
Hı. Selam olsun bütün Trakya'mıza diye. <laughs> Saçma sapan İmamoğlu gibi geziyor. Selam olsun.
Adam nasıl?
Uzun Köprü, Keşan,
Geç
Baba eski.
İğneada, Baba Eski, Havsa.
Ya şeyi çok seviyorum ben böyle konserin başında falan yapıyorlar ya böyle bandler işte basta ta ta ta.
Hı.
En komik bizim merhaba değil miydi ya? Dındır.
Merhaba.
Anlatayım.
Anlatsana ne o?
Şimdi e, rahmetli oldu da Murat Göğebakan'la bir konsere çıktık. Bir şey repertuar dedik ya çocuklar bize çağırır mısınız eder misiniz?
Hı hı.
Daha albüm olmadığı zamanlarda. Dedi ki ben dedi Zülfü Livaneli'nin merhabasını istiyorum falan. Dan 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 falan filan. Biz onu bir düzenledik falan filan o zamanlar. Çıktık.
Daha albüm albüm yok. Sadece eşlik ediyoruz ona.
Yok. Konseri bitirdik. Büyük bir festival çaldık. Son şarkı merhaba dedi. Çıktı. İşte oraya, kuzeye, güneye, size hepinize merhaba dedi. Abi
Ee?
Ama normalde bitiyor.
dedik niye böyle gidiyoruz? Ama gidiyoruz biz niye merhaba dedik abi.
<laughs> Meğer şarkı da öyleymiş.
ya yani o da ya ya
Hani, hani öyle ya Zülfü de öyle söylüyor. Şuraya merhaba, buraya merhaba ama onun sonunda niye söylüyorsun abi?
ya doğru söylüyorsunuz keşke başta çalsak ya. Giriş açacağız.
Çok güzel hikayeleri var ya ben dinledim ama hepsini burada anlatamayacağız.
Var var. Bizde çok.
Vaktimiz yok. Kıskançlığa döneceğim geri. Unuttum zannetmeyin.
Hmm, hı hı.
Çünkü bana birden böyle boşanma celbi buraya gelirse ben en azından bileyim neler olduğunu. Az önce dedin ki üniversite hayatı bu yazdığımız şeyleri aslında yaşadığımız yer.
Tabii.
Hadi biraz o zaman üniversite hayatındaki aşklarınızdan konuşsak.
Ya yok tabii çok hikayemiz oldu.
Ya yazdıran vardır.
Tabii canım olmaz olur mu?
Olur mu olur.
Yani ne bileyim çok ihanette hayır o Uğur'un şarkısı onu Uğur söyleyebilir ama valla çok ihanet de gördüğümüz oldu.
Kim ya bu unut beni sevgilim diyor.
Yani ne bileyim
Göze bakar mısın oradaki göze?
ne bileyim bizim de bizim de <laughs> Hadi
Bir türlü kıskançlığa gelemiyoruz ama aslında konu ha, konunun kıskançlık e, kısmını geçeyim.
Geleceğim geleceğim.
Yani Edirne ve üniversite hayatı e, demin anlattığımız gibi hem müziğimizi hem kişiliğimizi hem e, bütün hayatımızı yönlendiren bir dönem. Hatta bütün üniversite çocukları için öyledir.
Hı hı.
E, Biz e, çok hem burcumuzdan dolayı ikimiz de Başak Burcu'yuz bu arada ruh hastası gibi.
Ay.
Ha, ha baba baba hareketlere bak.
Ay.
La oğlum bu Başak, la oğlum bu Başak ne etti size?
Hayatımın.
Bir şey söyleyeceğim. Ekşi'de yazıyorum uzun zamandır. Ee, orada bir şey ha, or, or, oraya baktım.
Kıskançlık mı abi?
Bunun bölümün başlangıcı kıskançlık olsun
Ulan ne hikayeymiş.
O oraya baktım.
asla konuşulmadı.
Girdiğim ilk günden beridir burçlarla ilgili en yüksek oranda entry girilmiş burç Başak Burcu.
Ey.
Orada da meşhur laf Oğlum bu Başak ne etti la size? <laughs> Meşhur.
Hadi anlat bir tane kıskançlık hikayesi.
Oğlum şu kıskançlığı anlat öbür soruya geçsin kız ya.
Ya kıskanç olmayan arkadaş, insan, bir organizma falan yok. Hepsi palavra, hepsi türbünler oynuyor. Kıskanç olursun. Kadınlarda 3 puan yüksektir, erkeklerde 1 puan yük- yüksektir.
Kişiye göre değişebilir ya.
Ama kıskancız hepimiz. Çünkü bu ilkel benliğimizden kaynaklanır. Biz yerimizi işeyerek <laughs> belirleriz. Beslediğimiz köpek de yapıyor. İşte sokakta gördüğümüz her hayvan yapıyor. Biz de onlardan farklıyız. Düşünüyoruz diye kendimizi bok zannediyoruz. Öyle bir şey yok.
Bizim yaptığımız işten dolayı çok kıskançlığa da maruz kaldık
Kıskanılıyorsun.
Tabii tabii.
yani. Kaldık zaman.
Onu merak ediyordum zaten de hani böyle adamlar çok fazla
Mesela şu... Heh, oraya gelelim.
Ya neler neler olmadı.
sen
Maillerimizi patlattılar. Bilmem ne. Neler. Bin tane mevzu. Ne anlatalım şimdi burada yani.
Sence yaşamamışızdır. Yani şey
Yani
sevgilileriniz mi yaptı?
tabii 15 sene ya 15 senelik bir kariyerden bahsediyoruz ve üst düzey yaşanmış bir kariyer.
neler neler yani. Tabii canım rockstar ya.
Yani burada <laughs> burada rezillik yani.
Ece siz havayı gördünüz mü? Rockstar ya. Sen lütfen Rockstar'ı bırak yeter.
Hayır hayır ben geçmiştim bahsediyorum. Yani çok çok şey gördük.
Ha.
Gerçi şeyden programdan sonra anlatırız yani.
Ama şey mesela ilginç. Mesela bu son pişmanım e, şarkısını yaptık ya. O o- yani bu bu artık bizim mesela şunu hissediyoruz yavaş yavaş.
Ulan 15 senede diyor daha fazla şey yaşardık biz.
Yo yo şunu şunu hissediyoruz artık. Ya gerçekten hem yaşanmışlık açısından hem müzik açısından ciddi anlamda ilk defa güzel demlendiğimizi düşünüyorum. Yani hem sanatta beklediğimiz noktaya gelmek hem bazı şeyleri çok iyi anlamak, idrak etmek. Çünkü bizim bir inancımız var. Kimseye bir şey öğretemezsiniz. İstediğiniz kadar eleştirin. Kimseye hiçbir şey öğretemezsin. Çünkü herkes o konuda acı çekip öğrenmeyi sever. Bu ülkede bir grubun elde edebileceği en yüksek düzeyde müziği yapmış ve en büyük teveccühü de görmüşüz. Hem de bir kuşak değil, iki kuşak değil, üç kuşak.
Birkaç kuşak birkaç.
Ulan dibini anlatacak.
Tabii tabii.
Televizyon programı yaptın oğlum sana.
Hayır.
<laughs> Daha ne yapacaksın ya?
Tabii. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Mesela sen şimdi Unut Beni'yi anlatıyorsun.
Hı hı.
Atıyorum Meyhaneler Seni bir kuşağı var bizim. Her neslin bir gece yolcuları şarkısı oluyor inşallah. E, Bu, bu da olur yani.
Pişmanım da öyle olacak işte.
Gördüm gördüm pişmanım da zaten.
Sevdin mi?
Sev ah, sevmez olur muyum?
Var mı pişmanlığın?
Bir tanesi
9 senemi iki başa verdiğim için çok pişmanım.
Yapma ya. Bu kadar mı yaktılar seni ya?
Yazık en güzel. Ee, şimdi ben her zaman bir oyun oynatıyorum gelen konuklarıma.
Tamam.
Ee, doğaçlama şarkılardan bahsettim ya. Şimdi <laughs> bir fanusum var. Ve içinde kelimeler var.
Ha onlar da
Yapar mıyız bir şarkı?
yaparız uğraşırız.
Bence söylersin. Dinleme sonra da. En azından şimdi söyleyelim.
Uğraşırız ya. Niye olmaz?
Hazır mısınız?
Hazırız. Bunlar kavramsal olarak bulunup onları birleştireceğiz mi yoksa o kelimelerin tamamını kullanacağız mı?
kelimelerle. Ya dur serbest bırak kendini çıkarsa bahtımıza ya.
Ne çıkarsa. Başlıyor. Mervelerdeyim doğaçlama şarkı. Gece yolcuları. Ne çıkacak merak ediyorum. Beni ağlatmayın da.
Yok.
Yeter artık. Aha havuz. Havuzla başlıyoruz.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi ben sana ilk önce bir tempo vereyim. Sen havuzla ilgili baban gibi uydur uydur.
Tam öyle tam.
Bir havuz problemiydin sevgilim sen.
Aşk.
Hiçbir zaman çözemedim.
Aşık bile olamadı.
Mız mız.
Mızmızlanma sevgilim.
Hüsran.
Hüs, Hüsnü nereden çıkardın? Mevzunun ortasına.
Leyla.
Leyla gibi çöllere düşemedin mi?
Bahar.
Bahar gibi bana gelemedin.
Para.
Param yok diye ağlama. Ben maymun adam.
Tamam.
Yapışkan.
Yapışkan, sülük, pislik git başımdan.
Saat.
Saatimi unuttum bugün takmayı.
Elektrik.
Elektrikli saat mi olur be dayı?
Isıtıcı.
Isıtıcı çalışmıyor öde parayı.
Yolculuk.
Bu yolculuk burada biter be usta.
Bu kadar eğlenceli uzun zamandır çıkmamış ya.
Ee, eyvallah.
Yalnız Zekai Tunca tadında niye haber?
Ama ama kelimeler öyle geldi. Şimdi havuzla başladığında ben baya baya şey yapacaktım ne derler.
Güldürdünüz beni yemin ediyorum.
Progresif house yapacaktım.
Ya çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hay Allah.
Gerçekten şahane, keyifli, eğlenceli bir program oldu benim için.
Çok sağ olun. İnşallah güzel olmuştur.
Gece yolcuları Mervelerdeydi. Kocaman bir alkış.